Aydınlı.
O kapağın arasında.
Şurada mı?
Yani tam jantın içinde şu an.
Beyşehir ilçesi Atatürk Caddesi'nde park halinde duran bir otomobile yılan girdiğini fark edenler durumu sürücüsüne haber verdi.
Az önceki yerden geri girdi.
Dursun orada da.
Ya zaten az bir şey ucunu çıkarsa çıkarır.
Aydınlı.
O kapağın arasında.
Sürücüsünün gelmesi üzerine otomobilin motor bölümünde yapılan araştırmada yılana rastlanamazken yılanın ön lastiğin jantının arasında sıkışmış olduğu fark edildi. Çevredekiler tarafından yapılan müdahaleye rağmen sonuç alınamayınca itfaiye ekiplerinden yardım istendi.
Şimdi.
Burada köprüde çıkışı var.
O Bak ha.
Merhaba, merhaba.
Orada.
Adrese gelen itfaiye ekipleri yılanı sıkıştığı jant içerisinden çıkarabilmek için seferber oldu. Lastik yerinden sökülürken jant kapağının açılmasıyla ortaya çıkan yılan ekiplerin özel aparatıyla alınarak yakalandı. Su yılanı olduğu düşünülen yılanın ekiplerce doğaya bırakılacağı öğrenildi.
Kapatıyoruz.
İpini çek.
Hadi geç. İyi çek. İyi çek, iyi çek. Sık sık sık.